Evet arkadaşlar, bugünkü videomda çiçek besini, muz kabuğundan çiçek besini gerçekten çok faydalı, çiçeklere çok iyi geliyor. Bunun yapımını anlatacağım size. bir litre su, ben bir litrelik kavanoz bulamadığım için şey yarım litreyi biraz geçkin. bir litre suya şöyle bir tane muz kabuğunu alıyoruz. Doğruyoruz iri iri. Bu şekilde. Böyle için atıyoruz bunları. Çok basit ve gerçekten çiçeklere de çok iyi gelen bir kür. Öyle. Bunun ağzını kapatıyoruz bu şekilde. üç dört gün bu şekilde durursa zaten rengi, suyunun renginden de anlayacaksınız. E, muzdaki muzun özü suyuna geçtiği zaman çok iyi gelir. Şöyle göstereyim. Ben daha önce yapmıştım. Bu bir günden fazla bekledi gerçi ama bunu evet şöyle ah, ah, ah. Evet. Şöyle bırakayım. Bu muz suyumuz arkadaşlar. Ben bir litrelik fakat bakın bu bardakta menekşem. Bu para çiçeğim. Bir dahaki videomda bunu çelikten çoğaltmayı göstereceğim arkadaşlar. Daha önceki videomda göstermiştim. Bakın yaprağını koparıp dibine bırakmıştım. Buradan fidelerini, dallarını vermeye başladı bu da.
Evet. Bunu da yine o zaman yer bulamadığım için direkt bu toprağın içine gömdüm. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizin besinlerini verdik. Çok kolay ve gerçekten çok çiçeklere çok iyi geliyor. Evet, böylece besinlerini verdik. Diğerlerini de vermeye devam edeceğim şimdi. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. İyi günler.